Bir seyirciyle al kırdın kırdın videosundaki anne ve çocuğu canlandır. Evet. Sen seç.
Ben seçiyorum. Aa, seni seçtim. Anne olarak gel. Peruğumuz var mı? Anne yapacağız. Vi-
Ama hazırlıklı olmazsınız.
Bu arada tam senin rengin.
Video... Jen- Jenga kamera olsun. Jenga kamera.
Ha öyle mi?
Ha bunu bir böyle bas.
Ba- basma.
Ne yapıyorsun sen ya?
Basma, basma.
Sen?
Basma. Sen daha uzatacak mı? Video yedi saniye zaten. Basma, basma.
Ya yemin ediyorum gerizekalı salak.
Basma. Al kırdın, kırdın. Basma.
Yok ya.
Ne? Hayır. Ne kırması ya? Yo yo güzeldi.
Heyecanlandım abi.
Evet. Bir de hiç peruk takmıyorum diyorsun.
Ya takmadım lan.
Çok yakıştı. Tam gerçekten senin renginmiş. Teşekkür ederim.
Aklımda bulunsun.
<laughs> Teşekkür ederim.